Hepinize selamlar, saygılar. Hayal ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında şifanıza vesileyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırım. Ve elimden gelirse canlı yayında şifanıza vesile olurum. Bakalım canlı yayında kimin şifasına vesile olabileceğim? Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazınız. Sizleri canlı yayına alalım. Evet arkadaşlar, şimdi rahatsızlıklarınızı yazın. Yanına canlı yayına katılmak istiyorum diye belirtin. Size hemen canlı yayına alalım. Ve elimden gelirse canlı yayında şifanıza vesile olayım. Bakalım canlı yayında kimin şifasına vesile olabileceğim. Haydin bre, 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 bre. Bre bre ne hale geldik. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazınız. Sizleri canlı yayına alalım. Canlı yayında şifanıza vesile olalım. Olalım bre. Kimlerin şifasına vesile olmadı ki? Instagram'da bir şey yok. Galiba internet zayıf Instagram için.
Ayten Çelik, Ayşe Tutar Ünver, Cengiz Kırma, selamlar, saygılar. Hayal ötemiz sonsuz. Ve bakalım, şimdi canlı yayın başlatalım. Ve Instagram'dan, Facebook'tan aynı anda canlı yayındayız. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında şifanıza vesileyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırım. Ve elimden geliyor. İnşallah şifanıza vesile olacağım. Haydın bre. Ne haber? Ne haydın burası? Acelen nedir? Bakalım bakalım. Kimin şifasına vesile olalım? Benim şifama vesile olun. Bah! Refik Korkmaz canlı yayınlarda şifalara vesile olur. Haydın bre. Bakalım kimin şifasına vesile olacağız? Şifalara vesile olalım gayrı. Şifalara vesile olalım gayrı. Bilge Hanım, tekrar tekrar şifanıza vesile oluyorum. İnşallah şifanız gerçek olsun. Oldu. Amin. Arkadaşlar, size bugün bir müjdemiz var. Bugün yirmi yedinci enerjinin açıklandığı gündür.
Selamlar, saygılar, sevgi.
Gündür gündür geliyor, gündür gündür. yirmi yedinci enerji. yirmi yedinci enerjiye. Enerji. İki nokta üst üste. Hmm, neymiş bakalım? Neyin ötesiyim? Yemin et. Haydin bro. Wow.
yirmi yedinci enerji geldi. yirmi yedinci enerji geldi. Duyduk duyduk demeyin. Duymadık duymadık deyin. yirmi yedinci enerji geldi. Nedir nedir nedir? Hoydin bre. Acaba nedir nedir nedir? Ahan da gösterelim de. Bugün yirmi yedinci enerjinin geldiği gündür. Gündür gündür. Neymiş? yirmi yedinci enerji. Masal ötesi. Ya da biz masal olsak diyordu şair, diyordu Sezen Aksu, diyordu ses sanatçısı ve bugün Refik Korkmaz eğitimleri masal oldu. Ne olur masal olsa gerçekler ya da biz masal olsak. Ne olur gerçek olsa masallar ya da biz masal olsak. Ru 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 ru. Sezen Aksu, ne olur gerçek olsa masallar ya da biz masal olsak. Durun.
Videoları kesintisiz izlemek için.
Baştan kesinti koyarsan nasıl iş bu? Hmm, evet, Ümran Zengin, Allah razı olsun.
Arkadaşlar ben masal oldum, bizim eğitmenlerimiz masal oldu. Masal olmak sırası sizde. Peki nasıl oldu bu derseniz anlatayım arkadaşlar. üç Kasım iki bin yirmi Manisa Spil Dağı'nda zirveden yedi yüz metre kadar aşağıda, yani sekiz yüz metre irtifada Ayvacık Köyü kırsalında üç futbol sahası büyüklüğünde boş bir arazi vardır. Orada binlerce, on binlerce zümrüdüanka kalbi arazinin üzerinde durur. Tabi gören onları kalp olarak görür. Göremeyen onları taş olarak görür. Ve Refik Korkmaz üç Kasım iki bin yirmide orada bir zümrüdüanka kalbi buldu. Peki olay nasıl gelişti? Bir eğitmenimiz üç Kasım'dan tahmini bir ay önce rüyasında zümrüdüanka'nın gelip oraya konacağını gördü. Kalbini oraya bıraktığını gördü. bin yedi yüz yılda bir zümrüdüankalar görev teslimatında bulunurlar. Görev devir daiminde bulunurlar ve Küllerinden yanarlar ve yanarlar, küllerinden yeniden doğarlar. Onların yanışı güneşin altında gerçekleşir. Tabii bunu insanlarımız somutlaştırmak için kuru dallar, yapraklar ve otlarla güneşin kavurduğu yuvasında alev alır, zümrüdüanka yanar diye inanılır. İster kuru dallar, otlar ve çalılardan, ister güneşin direkt etkisinden, kendi tüylerinden yansın, hiç fark etmez. Bu rüyanın akabinde, yani eğitmen arkadaşımızın gördüğü zümrüdüanka Manisa Spil'den Ayvacık kırsalına konuyor, oraya kalbini bırakıyor ve alması için Refik Korkmaz'ı bekliyor. Bu rüyayı arkadaşım bana söyledi ve bu rüyadan hareketle üç Kasım'da oraya gittik. Zümrüdüanka kalbini orada önce kırık olan yüzde yetmiş beşlik parçasını buldum. yedi sekiz metre yanında ise yüzde yirmi beşlik yani kapakçıklara denk gelen üst kısmını buldum. Ve hemen kanalımız Sevgi Türkmen'i aradım. Ben Manisa Spil Dağı'ndayken o Marmaris'teydi. Elimde ne var Sevgi dedim. Bir kalp var, zümrüdüanka kalbi ve içerisinde kan değil enerji dolaşıyor dedi. Tahmini on üç Kasım. Tabii kesin tarih değil, belki on beş Kasım da olabilir. O kalbi Niobe, ağlayan kayanın göğüs boşluğuna koyduk. O günden itibaren o gülen kaya adını aldı. Ağlayan kayanın gülen kaya olmasına Ayşe Gül Algül eğitmenimiz. Algül değil, Ayşegül Aldemir eğitmenimiz vesile oldu. Ankara'dan çıktı geldi, Manisa Spil Dağı'nda eğitimini aldı ve o kalbin Niobe'nin göğüs boşluğuna konması gerektiğini söyledi. Oraya koyduk. Ve o kalbi Manisa Spil Dağı'nın bin beş yüzüncü, bin beş yüz on yedinci metresindeki gök kubbeye en yakın olan noktasında tamamen kanatlarını açmış güneye bakan bir çam ağacı var. Zümrüdüanka'nın ta kendisidir. Kanatlarını iki yana açmıştır. Dudaklarından çam sakızı her daim akar ve göğsünün sol yanı bizim elimizdeki kalbe ev sahiplik edecek büyüklükteydi, boştu. Bir karış kadardı. Elimizdeki üç Kasım'da bulduğumuz kalbi oraya koyduk ve oraya koyunca o zümrüdüanka canlandı. O zümrüdüanka bu kalbi koymazdan tam üç yıl önce orada eğitim verdiğimizde bir eğitmenimize gel, gel, gel demişti. Üç yıl önce konuşan, tahmini on üç Kasım iki bin yirmide kalbine kavuşan bu zümrüdüanka ağaç benden yine su istedi. Gittim ona can suyunu getirdim. Böyle başlayan bir macera Ayşegül Aldemir hocamızın Doğa Ana'nın ruhunu temsili ve Doğa Ana'nın canlanması gerektiği, yılın on iki ayı verim veren bereketli bir toprak ana olmasına ilham verdi Ayşegül Aldemir. O gün başlattık ondan aldığımız ilhamla bütün dünyanın bereketine vesile olmaya. Ayşegül Aldemir hocamıza teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Ve teşekkürlerimi sunacağım daha binlerce arkadaşlarımız var. Allah hepsinden razı olsun. Dört yılımızı Manisa Spil Dağı'nda çeşitli vakitlerle doldurduk. Dört yıl boyunca orada kalmadık. Ara ara orada eğitimler vererek, orayı ziyaret ederek dört yıl geçirdik. Ve zümrüdüanka kalbini bulduğumuzdan tam elli iki gün sonra oradan mezun olmak gerektiğini anladık. Orası Kaf Dağı idi. Oranın bütün taşları kalp idi. Bunu pek çok haber ajanslarıyla dünyaya duyurduk. Ve kalbi buluşumuzun elli ikinci günü. elli iki sayısının manasını bilenler için söylüyorum. Bilmeyenler için es geçilebilir. <sighs> elli ikinci gün oradan ayrıldım. Asos'ta yüksek enerji var. on gün orada kaldım. Ve sonra Ocak on dokuz yirmi, belki yirmi bir, iki bin yirmi birde Ayasofya'nın güney kapısından girdim. yirmi yedinci kapısına gittim. Ayasofya'nın güney kapısından girmemiz, yirmi yedinci kapıdan geçmemiz gerektiğini yine Manisa Spil Dağı'nda kalbi bulacağımızı rüyasını gören eğitmenimiz söyledi. Dedi ki hocam, güney kapısından girdiğinizi, yirmi yedinci kapıdan geçtiğinizi gördüm.
Tamam dedim, o zaman sabah orada buluşalım. Ayasofya Camii Kebir'ine gittik. Güney kapısından girdik. yirmi altı tane kapı varmış. Herkese sorduk, oradaki tüm görevlilere. Bütün görevliler sorduklarımız bize çok yardımcı oldular fakat ellerinde yoktu ki yirmi yedinci kapı. Tam yirmi altı tane kapı vardı. Hepsi dediler ki yirmi altı kapı var, hani yirmi yedinci kapı nereden çıktı? Biz dedik ki rüyamızda gördük. Ve yirmi yedinci kapıyı caminin içinde minbere on metreye yakın bir yerde olduğunu keşfettik. Orada durdum. Fotoğrafımı çekti arkadaşımız. İki yanımdan iki ışık hüzmesi iniyordu. Biri sağımda, biri solumda. Ve rüyasında gördüğü kapının da aynen böyle olduğunu söyledi. O ışıktan manevi bir kapıydı. Maddi bir kapı değil, daha önce kimsenin geçmediği bir ışık kapısıydı. Ve sonra dört eğitmenimiz dediler ki bu ışık kapısı Haliç'te Yavedud Sultan Türbesi'ne açılıyor. Oraya gittiğinizde oradan enerji alacaksınız. Orada Yavedud Sultan'ın aktarması gereken yüksek bir enerji, yüksek bir bilgi var dedi. Ve yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi birde oraya gittim. Oradan o bilgiyi aldım. O bilgiyi nasıl aldım? Çeşitli zamanlarda pek çok biçimde dile getirdim. Ve Gönüller Sultanı, İlim Sultanı olduğumuza karar verdim. O günden itibaren de Manisa Spil Dağı'ndan getirdiğimiz Kaf ötesiyim yirmi dördüncü enerjinin yirmi beşinci enerji olan Saltanat ötesiyime aktarıldığını duyurdum. Saltanat ötesiyim enerjisini yaklaşık on beş gün kullandık. Hayallerimizin de ötesine geçtik. Yine bir arkadaşımız rüyasında hayal ötesiyim enerjisinin geldiğini müjdeledi. Onu da doğruladıktan sonra hayal ötesiyim dedik. Ve yaklaşık bir aydır hayal ötesiyim enerjisini kullanıyoruz. Bugün on Mart iki bin yirmi bir Çarşamba, saat on dört otuz üç ve on beş sıfır sıfır arasında yirmi yedinci kapıdan geçtim. Ayasofya Camii Kebir'indeki yirmi yedinci kapı Haliç, Haliç'te Yavedud Sultan Türbesi'nden geçiyordu ve o da Çanakkale'nin Çan ilçesi Bardakçılar Köyü'nün hemen beş kilometre kırsalında.
Dere kenarında gerçekleşti. Kayayı görseniz kaya demezsiniz. Metalden yapılmış bir kaya görüntüsündedir. Orada oturdum. Tahta oturur gibi. Orada uzandım, yatağa uzanır gibi. O taht da, o yatak da bir insanın en rahat edeceği konfora sahipti. Dışarıdan öyle görünmez. Sert keskin taşlar. Fakat onu yaşayan bilir. Bugün oradaydım ve bugün orada olduğumu <sighs> andıkça daha da mutlu oluyorum. Şu an gözümde yaklaşık dört beş dakikadır yeniden canlandı. Hiçbir ihtiyaç yokken, hiçbir sebep yokken ayakkabımı, çorabımı çıkarıp ayakkabımı ve çorabımı elimde taşımak, yaklaşık beş yüz metrelik yolu yürümek isteği hasıl oldu ve yürüdüm. Dereye geldim. Orada her ikindi bir zümrüdüanka gelir yıkanırmış. Bebek zümrüdüanka. Son A'sı çift A, zümrüdüanka. O beş yüz metrelik çıplak ayaklı yürüyüşümde Zümrüdüanka'nın yıkandığı yerde ayaklarımı yıkadım. Bir de baktım ki yaklaşık yüz elli metre, yüz elli metre önümde derenin iki metre kadar üstünden uçup uzaklaşan bembeyaz bir zümrüdüanka vardı. Bir martı kadardı, zarif. Boğazında turuncu bir gerdanlığı vardı. Ben bugüne kadar hiç öyle zarif bir kuş yemin ediyorum görmedim. Evet, zarif kuşlar görmüşüzdür. Mesela ne var öyle? Pelikanlar var. Ya da işte düşünün flamingolar. Bugüne kadar gördüğünüz en zarif kuşları düşünün. Onlardan kat be kat daha zariftiler. Daha zarifti. Nasıl böyle bir çizim olur anlatamam size. Bembeyaz bir kuş. Boynunda turuncu gerdan. Ne kadar zarifti.
Ve o suda onu izlerken ayaklarım bir anda dondu. otuz iki dişim böyle saz çaldı. Vallahi o kadar soğuktu ki neredeyse bileğimi ısıracaktım ya da yerden bir taş alıp ısıracaktım. O kadar buz gibi oldum dışarı çıkarken. Zangır zangır zangır. Soğuğun etkisiyle titredim. Bir de aa diye de bağırdım tabii ki. Bu yaklaşık on on beş saniye sürdü. İnanılmaz soğuktu. İşte orada bir çınar ağacı vardı. Dıştan baktığınızda, bir yönden baktığınızda başka, diğer tarafından baktığınızda bambaşkaydı. Bir taraftan baktığınızda sağlam bir duvara benzerdi. Diğer tarafından baktığınızda bebeğini yeni doğurmuş bir anne karnına, rahmine benzerdi. Bir ev sıcaklığındaydı. Bir masal sıcaklığındaydı. Ve bugün on Mart iki bin yirmi bir Çarşamba on beş sıfır sıfırda masal ötesine geçtiğimin günüdür. Ne olur gerçek olsa masallar ya da biz masal olsak diyen diller. Bugün biz masal olduk. Masalımız hayırlı, uğurlu, tüm evrene, tüm varlıklara şifa ve şifaya vesile dolu. Bereket ve berekete vesile dolu. Yaşadığımız çağdan godzilyon yıllar sonrasında ve bütün boyutlara ait bilgelikle dolu ve bilgeliklere vesile dolu. Huzur, mutluluk, cesaret, otuz sekiz, otuz altıncı enerji, yüz sekizinci enerji, daha öte enerji ve ebedi gençlik enerjisi dolu ve bunlarla vesi-, bunlara vesile dolu bir masal olsun. Ne mutlu, gerçek oldu masallar ve biz masal olduk. Ne mutlu gerçek oldu masallar ve de biz masal olduk. Ve de biz masal olduk. Ne mutlu gerçek oldu masallar ve de biz masal olduk. Tüm gerçekleri dağıttık, masal ötesine geçtik. Masalımız hayırlarla, uğurlarla dola. Selamlar, saygılar hepinize canı gönülden ola.